Herkese merhaba. Birazcık dışarıya çıktık. Öğlen vakti, güneş tepede. Hava çok güzel. Sezgin'i yürüyüşe çıkardım. O beni yönlendiriyor nereye gitmek isterse. Bugün yirmi bir Kasım. Ee, Sezgin'in doğum günü. Sezgin. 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 Papucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Sezgin. Doğum günü çocuğu. Sezgin. İyi ki doğdun Sezgin. Yapacağız mı? Sezgin. Sezgin Emir. İyi ki doğdun Sezgin. Yapacağız aşkım. Hadi gel elimden tut, gezmeye gidelim. Gidelim mi dolaşmaya yine? Hadi gel yine gidelim. Gel yine gidelim aşkım. Geldik bakalım. <laughs> Canım. Ağaç. Nerede ağaç? Yapraklar nerede Sezgin? Meraklı meraklı tavukları gözlüyor. Tavuklar nerede diye. Hii, nerede tavuklar aşkım? Nerede oğlum? Aa, karşıda. Tavukların yanına gidelim mi yeniden? İster misin? Orada biz kazları da gördük. Canım. Canım. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun aşkım. İyi ki doğdun. Nice mutlu uzun ömürlerin olsun paşam. Seni çok seviyoruz hepimiz. Canım. Canım. Sezgin bak bir kameraya, bir şey soracağım. İyi ki doğdun yapacağız mı? Ha? Mum üfleyecek misin? <laughs> Yapacak mısın? Yapacak mısın? <laughs> Ay, ay oturmamızı görseniz her an düşebilirim. Şöyle o da dizimde oturuyor. Sarılacakmış bana. Canım, canım. İyi ki doğdun Sezgin. İyi ki doğdun Sezgin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. <laughs> Düşeceğiz. Düşeceğiz aşkım. Evet aşkım, ben de seni çok seviyorum. Evet anneciğim, ben de seni çok seviyorum. Evet. Tamam. Allah, Allah. Sil, sil, tamam sil. Sil. <laughs> Tükürükledin, sil. Sil aşkım, tükürükledin, hep tükürükledin.
Düdüt yaptı. Kim yaptı? Düdüt. Aa, nerede düdüt? Nerede düdüt? Hadi gel gidelim. Ben aşağıdan geldim. Şöyle ışığı da yakayım, birazcık aydınlık olsun. Hatta yemeğimi de yaptım. Ee, sabahtan zaten söylemiş miydim? Söylemiştim galiba. Mercimek çorbası yapmıştım. Ee, sonra bir kıymalı makarna yapayım istedim. Şöyle salçalı, e, domatesli, biberli. Aslında yaparken çekecektim ama ablam, ablam ve annem görüntülü aradılar. Ee, Sezgin'in doğum gününü kutlamak için. Sonra konu konuyu açtı. Öyle bir saat boyunca konuştuk biz. E, görüntülü grup konuşmasıydı. Makarnayı nasıl yapıyorum? Aslında basit ama sizlere de fikir olsun diye ben böyle kendime uyarlayarak yapıyorum yemekleri. Ee, ama dediğim gibi telefonum çaldı ve e, konuştuk. Şimdi size neler yaptığımı göstereyim. Şurada mercimek çorbam kıvamı çok güzel oldu. Sarı mercimekten yapıyorum. Şurada da böyle kıymalı makarnam. Sezgin, Emir. Selim'im, traktörünle çok uyumlusun. Kırdın mı? Böyle sert mi açılıp kapanıyor? Eşim işten sonra şimdi gitti pasta almaya. Sadece kayınvalidemler ve biz olacağız. Ailecek olacağız. Abimleri, işte annemi, yani yakınımızda oturan akrabalarımızı çağıramadım. Bu korona sebebiyle. Çünkü Bursa'da çok fazla vakalar artmaya başladı. O yüzden de ben de açıkçası korkuyorum. Ee, okullarda yıl sonuna kadar m, tatil edildi biliyorsunuz. Ee, tedbir bizden, takdir Allah'tan diyorum. Bir yere zaten çıkmamaya çalışıyoruz. Gel yanıma aşkım. Gel kucağıma. Gel paşam yanıma. Gel aşkım. Gel. Gel kucağıma otur paşam. Dur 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 dur. Hoppa. Evet aşkım, bugün kardeşinin doğum günü. Bir şeyler söylemek ister misin?
Hmm, iyi ki doğdun kardeşim.
Evet aşkım. İyi ki doğdun. İyi ki bizimlesin. <laughs> O da bize bakıyor, gülüyor. <laughs> Aşkım, senin doğum gününü de e, Antalya'da kutlamıştık, hatırlıyor musun? dokuz yaşına girerken.
Evet.
<laughs> Evet aşkım. Çok güzeldi değil mi?
Hı hı.
Oh. Canımın içi benim. Ne yapıyorsun Sezgin'im? Onun kapağını sımsıkı böyle sıkıyoruz. Biberonun kapağını sımsıkı kapatmazsam eğer böyle açıyor, içinde kompost olsun, su olsun hepsini döküyor. Değil mi Sezgin? Bak, bakın. Nasıl güç uyguluyor. <laughs> Nasıl güç uyguluyor. Aşkım ne almış baban sana? Ne almış paşam? Dur. Hayır, bunu elleme. Bak bakalım.
Dur bu abinin. Bu abinin aşkım. <gasps> Bu senin. Açmak ister misin? Açmak ister misin? Hadi otur. <gasps> Dur dinle, dinle. Aa, ne çalıyor? Koy anneciğim. Koy paşam.
Anne açsana oynasın.
Aç aşkım. Sen kardeşine yardım et. Hadi gel aşkım otur. Sezgin'im gel otur. Gel otur bebeğim. Gel otur aşkım.
Gel Sezgin, açalım senle bunu.
Otur. Otur paşam. Oba.
Gel.
Yırt aşkım, yırtabilirsin. Lazım bir poşet değil.
Yok yok. Nazik olalım.
Nazik olalım. <laughs> Ben seni yerim.
Bu ne şişkin?
Versene anneciğim kardeşine. <laughs>
Dur açıyor anne. Nereden açıyor çünkü? Çiğ mu? O ne be?
Aşkım sabırsızlanıyor. Hadi yavrum ver ona, açarız soru kutusunu. Zaten açıkta. Ver. Selim'e de hediye aldık. Ben gitmediğim için oyuncak mağazasına böyle eşim fotoğraflarını yolladı. Selim de kendi oyuncağını seçti. Yani sürpriz değil aslında ama pakette yaptırmış yine babası. Açmak heyecanlı oluyor diye.
Çok güzel bir hediye.
Beğendin mi aşkım arabalarını?
Evet anne. Bunların açıldığını bakmayın.
Hadi bakalım, şurada eşim e, bez aldı Sezgin'e. Burada pastasını almış. Burada yine bir tatlı almış. Yumurta.
Ona da aldık bir kol.
Ana böyle çok bir...
<laughs> PlayStation kolu aldım oğluma. Arabalar nasıl Selim?
Çok iyiymiş.
Hep istiyordun arabalar. Al hadi aldım hadi.
Bir sürü bir. Bunu takayım geri.
Oğluma PlayStation kolu aldım annesi bak. Bak bak bak. Oh, oh yumuşacık. Nasıl? Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Oh, balonlarla oynuyor benim oğlum. Öyle değil, böyle yap. Bak bunu böyle alalım elimize. Tut şimdi. Hadi.
Açacağım bak şimdi anne.
Vrım.
Hop.
Anneciğim koy şunu yavaşça oraya. Devirme ayağıyla. Heh.
Ha öyle dursun öyle, tamam. Hadi gel.
Anneciğim geç otur anneciğim sen de.
Gel şimdi.
Babanın yanına mı oturacaksın?
Fark yanıma gelsin, benim yanıma. Gel.
İyi ki doğdun Sezgin.
Sezgin, iyi ki doğdun Sezgin, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Ay, ellerini tutun, ellerini tutun bir üflemeye çalışsın. Üfle üfle.
Üfle, hadi üfle.
Ay.